Merhaba arkadaşlar. Hertelden kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 90'ları hep beraber hatırlayalım. Hadi başlayalım. Cilli, misket veya bilye. Mahallede toz toprak içinde kalmışızdır bu oyunu oynarken. 90'ların efsane çikolatası Cino. Bayılarak yiyorduk. Şu an bazı marketlerde görüyorum. Ah o eski çizgi filmler. Yine olsa yine izleriz diye düşünüyorum. Mahalle oyunlarında bir de 9 taş vardı. Biz bu taşları üst üste tamamlayınca cookie derdik. 31 aylık dediğimiz bir oyun vardı. Tık tık yaparak kaleye geçeni belirlerdik ve gol atmaya çalışırdık. Barış abiyle adam olacak çocuk vardı. Herkese 10-10-10 verirdi puan olarak. Süperdi. Hepimiz ağaçlara dalmışızdır ve az kovalanmamışızdır. Ah o amcalar ve teyzeler. Eski diziler, Alf, Zeyna, Herkül, hepsini bayılıyoruz. Altın çikolata, hala bayılarak yemişizdir. Ana Britannica hepimizin muhakkak kütüphanesinde vardır. Sabahtan akşama kadar Atari oynadığımız zamanlar olmuştur. Atari salonları. Az annemizden kaçıp Atari salonlarına gitmemişizdir. Bisikletin arkasına pet şişe sıkıştırma, motor sesi çıkarmak için hepimiz mutlu olmuşuzdur. Tüf tüf. Mahallede az savaşlar yapmadık bununla. Bunu kesinlikle yapmayanınız yoktur. Eskiden hikayeler böyleydi. Cin Ali ve hikayeleriydi. Cips paketlerinden az kazı kazan çıkmamıştı. Mahallede deli gibi koşup markete gitmişizdir almak için. Taso çıkarmak için az altlarını böyle ellemedik. Marketçi az kızmamıştır bize. Bununla arkadaşlarımızla çok eğlenmişizdir.
Eski diziler. Hala aynı keyifle izliyorum. Bu saatleri hatırlayanınız var mı? Rengarenkti ve çok severdik. Futbolcu kartları, hatta bunun oyunu vardı. Ellerimizi birleştirip en üste gelecek şekilde oynardık. Bu arabanın gideceğini zannederdik ama hiçbir zaman gitmedi. Gazoz kapakları, az mahallede oynayıp gazoz kapağı kazanmadık. Hugo ve Tolga abi. Ekran başından ayrılmamışızdır. İstop mahallenin efsane oyunlarından. Bu kalemi bitirene kadar açmışızdır. Kasetler, hepimizin evinde muhakkak albüm vardır. Bunun acısını hiçbir zaman unutamam. Okulda çok oynardık körebe. Hepimiz bu resimdeki gibi değil ama muhakkak bir kulübe yapmışızdır. Lazerle az kedi oynatmamışızdır. Bunu görünce zengin zannederlerdi. Leblebi tozundaki ağzımızda bırakan tadı unutamıyorum. Bunu herkes muhakkak evde yapmıştır. Hala da yapıyordur. Mahalle maçları hep Şampiyonlar Ligi havasında geçerdi. Çok heyecanlanırdık. Bir de çatapatlarımız vardı. Meybus. Yaz günleri bayılarak yerdik. Bu elinde olan zengin zannederler. Bizim o zamanki sinema kuşağımız Parlamentti. Eskiden peçeteliklerimizi bununla yapardık. Bunu muhakkak hatırlayanınız vardır.
Renkleri bir araya getirip nasıl yazacağını hepimiz merak etmişizdir. Pazar günlerini az beklemedik şahane pazarda. Saklambaç hepimizin mahallede oynadığı oyundu. Muhakkak annemize bir salçalı ekmek yaptırmışızdır. Sanal bebek. O zamanlar telefon yoktu. Sanal bebeğimiz vardı. Seksek. Sinek ilacı arabasının arkasından az koşmazdık. Bu yüzükteki su az da olsa çok bayılırdık. Susam Sokağı. Hala unutamıyorum karakterlerini. Bir de şahane şans kapıyı çalınca vardı tabii. Tengimiz vardı. Yaz günlerinin efsane içeceğiydi. Buz gibi lıkır lıkır içerdik. Tasolarımız vardı. Mahallede oturup az oynamazdık. Telefon kulübelerimiz vardı. O jetonlar çok işimize yaradı. Ve elimizden düşürmediğimiz Tetris'imiz vardı. Teypleri hatırlıyorsunuz. Tombi. Reklamı da kendisi de çok güzeldi. Bay Turnike. Walkman. Bu dışarıya çıktığımızda kendimizi havalı hissederdik. Yakar top oyunu. Mahallenin bir vazgeçilmez oyunu daha. Yumi Yum. Hala olsa hala yerim. Çok lezzetli, çok keyifli bir şeydi. Zile basıp kaçma. Videomuz burada son buldu. Umarım beğenirsiniz.